Dur dur, araçlar geliyor arkadan.
Tamam, şuraya bassana.
Nereye?
Ayağınla basıyor. <laughs> Biz ne taraftan geldik? Bu taraftan değil mi?
Sen mi kullanacaksın? Ben kullanayım lütfen.
Aa!
Lütfen ben kullanayım vallahi için.
Aa!
Sonra orada kullanırsın.
Hayır aşkım, bırak.
Vallahi düş.
Şunu al, döndür şuraya. Şunu döndür şuraya şöyle. Hayır Ali. Küserim.
<laughs>
Hayır.
Vallahi orada kullanırsın ya.
Hayır.
Ya lütfen lütfen.
Hayır anne.
<laughs> Gel hadi. Ağırım ben ha.
Bir şey olmaz. Lan biraz ayaklarını çek. Hayvan herif. Kocaman motorunu dönsün.
Hadi.
Sıkı tutun. Oh, gerçekten ağır.
Ağırım diyorum sana.
Dur biraz düz gideyim dur. Aşkım sen kımıldama.
Tamam hadi.
İlk defa senin kadar ağır birini sürüyorum. Aşkım kımıldama. Ben seni sürersem annemi de sürerim.
Ayakların değiyor mu yere?
Değiyor tabii.
Lütfen kaza yapmayalım, bana ver ya.
Kaza yapmayacağız. Sakin ol.
Böyle gidemeyiz ama ver bana.
Tamam biraz süreyim.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Çok ağırsın Allah Allah, çok ağırsın.
Şurada dur yavrum.
<laughs> Motor kayıyor sanki tam.
Durdun mu?
Durdum.
Tamam sen inme. Tamam.
Gerçekten ağırsın.
Çık geri.
Nasıl çıkmıyor?
Tamam bırak onu da bana.
Tut motoru. <laughs> Ya ben seni nasıl süremedim?